Burası tarihi Bağdat Tren İstasyonu. İsmi Bağdat Tren İstasyonu ama Halep Tren İstasyonu. Halep Kalesi'nden sonra burası çok önemli bir Osmanlı eserimiz. Burası tarihi Bağdat Tren İstasyonu. İsmi Bağdat Tren İstasyonu ama Halep Tren İstasyonu normalde. Abdülhamit Han döneminde yapılan yine Halep'teki önemli eserlerden biri. Şu an kapalı, içine giremeyeceğiz ama şöyle yüzeysel olarak dışarıdan bir size gösterelim dedim Halep'e gelmişken. Buradan Lazkiye'ye, Hama'ya, Humus'a, Şam'a her tarafa trenlerle gidersiniz. Tabi bu İstanbul'dan başlar Hicaz Demir Yolları. İşte Halep istasyonu da burası. Tabi Halep'te var, Çobanbey'de var istasyon, Afrin tarafında bir istasyon var. Bu şekilde ta Mekke, Medine'ye kadar Hicaz Demir Yolları gider. Bugün kapalı. Artık niye kapatmışlar bilmiyorum ama şöyle bir genel bir çekelim. Burası tarihi Halep Tren İstasyonu. Çok güzel bir tarihi eser. Halep Kalesi'nden sonra burası çok önemli bir Osmanlı eserimiz. Şimdi trenler çalışmıyor tabi. Sadece petrol trenleri çalışıyormuş. Tren istasyonunun iç kısmı Atam Abdülhamit Han döneminde inşa edilmiş. Çekmemize yasakladılar ama telefonla alabilirsin dediler. Binayı çekemedik fazla. Telefonla içeriden az biraz çekim aldık ama burası dışarısı. Daha çok Hristiyanlar, Ermeniler, Halep'in zenginleri yaşıyor. Diyanet Vakfımız da hemen buraya bir şube açmış. Çok güzel, sevindim. Orada Türk bayrağını da görünce çok sevindim. İnşallah Türkiye Devleti, Türkiye ana vatanımız buradaki Osmanlı eserlerine de sahip çıkar. Çünkü burada ecdat mirası yaklaşık 2400 tane kayıtlı Osmanlı eseri olduğu söyleniyor Halep'te. 2400 tane kayıtlı tarihi eser. Biz Gaziantep Belediyesi, Gaziantep Üniversitesi, Halep Üniversitesi ile daha önce bir proje yapmıştık. 2400 tane kayıtlı Osmanlı eseri var. Bunların en büyüğü Halep Osmanlı Kışlası. Daha sonra tren istasyonu bu gelir. Ondan sonra camiler, hanlar, hamamlar var. Hüsrev Paşa Camii vardı, Adliye Camii var. Bunlar Mimar Sinan döneminde yapılmış. Hem bir külliyedi hem medreseydi. Yıkıldı tabii. Bunlar bu savaşta hepsini, özellikle Osmanlı eserlerini yerle bir etmeye çalışmışlar. Kalanlar bunlar. Savaşta gittik, kışlayı çektik. Şimdi de tren istasyonu çekmeye geldik. Halep'ten aktaracaklarımız bugünlük de bu kadar. Başka bir Halep gezimizde ya da Şam, Hama, Humus gezimizde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun diyoruz ve Antep'e gidiyoruz.